elli altı yıl önce Vehbi Koç önderliğinde kurulan Türk Eğitim Vakfı, eğitimde fırsat eşitliğini yakalamak amacıyla bugüne kadar yüz seksen binden fazla burs imkanı sağlamış, ülkemizin dört bir yanında inşa ettiği eğitim kurumlarıyla çağdaş nesiller yetişmesine katkıda bulunmuştur. Sadece iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört öğretim yılında yurt içinde on yedi bin yedi yüz, yurt dışında ise yüz yetmiş dokuz gencimiz Türk Eğitim Vakfı'nın yüksek lisans ve doktora bursları ile eğitimlerine devam ediyor. Çağdaş ve müreffeh bir topluma ancak eğitim yoluyla erişebileceğimiz anlayışıyla vakfımızın kırkıncı kur-, kuruluş yıl, yıl dönümü vesilesiyle oluşturduğumuz ve iki bin yedi yılından bu yana sürdürdüğümüz Türk Eğitim Vakfı Üstün Başarı Bursu projemizle geleceğin liderleri olarak gördüğümüz üstün başarılı gençlerimizi destekliyoruz. Türk Eğitim Vakfı, geleceğin liderleri olarak görmeyi arzu ettiği bu gençlere yalnız maddi destek vermekle kalmayıp, onları üstün başarılarından dolayı onurlandırmayı ve ülkemizin geleceğinde söz sahibi olma konusunda cesaretlendirmeyi amaçlıyor. Üstün başarı bursunu kazanan bu parlak gençlerin öğrenimlerini tamamladıktan sonra hızlı adımlarla ilerleyerek ülkemizin seçkin kuruluşlarında önemli görevler alacağına ve gurur kaynağımız olmaya devam edeceğine kaniyim.
Evet, Türk Eğitim Vakfı kurucularının yanında bağışçılarının destekleriyle bugüne geldi ve bugüne kadar da biraz önce Sayın Koç'un da bahsettiği gibi yaklaşık üç yüz bin civarında yurt içinde ve toplam burs verdik. Eğitimde fırsat eşitliğinden hareket ederek Türk Eğitim Vakfı yurt içinde lisans, yüksek lisans, doktora, üstün başarı bursu, meslek liseleri bursu, çeşitli dönemlerde afet bursu vermekte ve bunların dışında program ortaklarıyla birlikte yurt dışında yüksek lisans bursu vermektedir. Siz Türkiye'nin gelecekteki doktorları, mühendisleri, hukukçuları ve kendi alanının liderlerisiniz. Biz sizi öyle görüyoruz, o önemle sizlere bakıyoruz. Siz Türkiye'yi yeni yüzyıllara taşıyacak olan gençlersiniz. Ulu Önder Atatürk'ün çizdiği yolda Cumhuriyet kazanımlarını devam ettirecek nesillersiniz.
Geleceğimiz sizlerin elinde, sizlere emanet. Biz de bu ilke doğrultusunda sizlere fırsat eşitliği sağlayarak ve bu koskoca ailenin bir parçası olarak geleceğe aydınlık bakmanızı ve bize de umut aşılamanızı istiyoruz. Öncelikle altı bin öğrenci başvurdu. Teknik elemelerden sonra beş bin öğrenci testlere girdi. İki sanıyorum ayrı teste. Ondan sonra kompozisyon yazmalarını istediler. İşte o kompozisyonlar okuması çok zor ama müthiş hikayeler içeriyor. Bundan sonra da e, mülakatlara girdiler. Ve mülakatlar sonunda bugün burada yüz on tane e, üstün başarı bursiyerimiz ama aynı zamanda da yirmi yedi tane e, çeşitli dallarda e, sanat bursiyerimiz var.
Bunun yanında bugün burada olmak benim için ayrıca özel bir deneyim de. Çünkü bundan tam on iki yıl önce tam olarak burada Türk Eğitim Vakfı'nın seçerek onurlandırdığı geleceğin liderleri ve üstün başarı bursiyerlerinden biri de bendim ve burada ben de bir konuşma yapmıştım. Ee, o gün Zonguldak'tan İstanbul'a tıp okumaya gelen bir memur çocuğunun yolu gerçekten Türk Eğitim Vakfı ile buluşmuştu. on iki yıl sonra bugün aynı yerdeyim, aynı kürsüde karşınızdayım. on iki yılda bir insanın yaşamı ne kadar değişebilir, nasıl vizyonlar kazanabilir, nasıl büyüyebilir? Belki de bugün bunun en canlı örneklerinden biriyim. Türk Eğitim Vakfı benim için samimi, güvenli bir ev. Ben T E V'in her etkinliğine geldiğimde kendimi eve gelmiş gibi hissediyorum. Ailemle birlikteymişim gibi hissediyorum. Türk Eğitim Vakfı beni bir konuşmaya, yardıma, herhangi bir şeye çağırdığında koşarak gidiyorum. Her seferinde büyük onur duyuyorum. İleride T E V'de daha büyük görevler almak ve bu vakfa, bu vakfın yetiştirdiği aydınlık, vizyoner gençlere daha çok hizmet etmeyi içtenlikle arzuluyorum.
Annem de lise birinciliği ve üniversite sınavında iyi bir derece yapma ünvanlarına sahip parlak bir öğrenciydi. Ama o şu an benim ve diğer benim gibi diğer öğrencilerin sahip olduğu imkanlara sahip değildi. E, o zamanlar başarılı öğrenciler kendi isimlerini duyurma imkanı bulamıyorlardı. Fakat benim şansımın olması gibi onun da şansı dedem oldu. Annem de dedemin Koç grubunda demir döküm fabrikasında çalışması dolayısıyla T E V'e ulaşma imkanı buldu. Ve T E V'in bin dokuz yüz seksen dört yılı üstün başarı bursiyerlerinden biri oldu. Bugün de annem aramızda ve